Cemil, hadi ama ablacığım artık. Fatıma ve Sadık gelmişler çoktan, sohbete başlamışlardır bile. Hızlı ol ya da ben gideyim, sen kendin gel.
Aşk olsun Zeynep abla. İnsan kardeşini bırakıp gider mi hiç? Duymamış olayım. Hazırım geldim. Çok ayıp senin yaptığın.
Cemilcim, hazırım diyorsun, ayağında çorap yok, delireceğim ama artık. Ben gidiyorum, kendin gelirsin.
Ya aa, hiç yakışıyor mu tehdit etmek senin gibi güzel bir ablaya? Aa, hiç hoş değil.
Güzel bir ablayım değil mi ben Cemil?
Çok güzel bir ablasın. Canım ablam, iki dakika bekle, hemen çorap giyip gelirim ben.
Tamam, bekliyorum. Güzel ablalar beklerler zaten. Ya Cemil var ya, gene beni kandırdın gibi hissediyorum ama olsun. Güzel sözler hoşuma gidiyor. Cemil ve Zeynep annelerinin yaptığı meyve kurularını, kurabiyeleri alıp hemen bakkalın önündeki parka gittiler. Sadık ve Fatıma sofraları sermiş, kısır, poğaça, yaprak sarması getirmiş, mis gibi hazırlamışlardı her şeyi. Çocuklar yetişkinler olmadan ara ara böyle piknikler yapıyor, uzun uzun sohbet ederek çok eğlenceli vakit geçiriyorlardı.
Üf, karnım bir acıkmış anlatamam. Herkesin ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Yani sarmayı ben sarmadım ama olsun, annemin ellerine de sağlık.
Aa, poğaçayı ben yaptım. Hepinize afiyet olsun.
İsmail amcalara da tabak hazırlayalım. Dükkandalar değil mi?
Evet, evet. Biz gelirken selam verdik. Aa, Zeynep, baban geliyor.
Oo çocuklar, şifa olsun. Neler yapıyorsunuz? Ne güzel olmuş sofranız.
Herkes evden bir şeyler getirdi. Hızlı piknik yapıyoruz.
Pikniğin hızlısı mı olurmuş yahu?
Her şey hızlı Mahmut amca. Her şey hızlı olunca piknik de hızlı oluyor.
İzin verirseniz şuraya bir sandalyede ben atayım, olmaz mı? İsmail amcanızı ziyarete gelmiştim. Birlikte oturalım, ne dersiniz?
Çok güzel olur Mahmut amca. Sana da bir tabak yapayım.
Ben de İsmail amcamı çağırıp geleyim. Zeynep ablam ona tabak yapmıştı. O da gelsin yesin.
Ee, nasılsınız gençler? Nasıl gidiyor hayat? İlk yarının yarısı bitti ha. Ne çabuk geçiyor zaman.
Bitti Mahmut amca. Okul nasıl olsun? Tüm gün okuldayız, geliyoruz. Kitaplardan ayrı ders, online platformlardan ayrı ders, yetmiyor ek sorular, proje ödevleri derken gün hızlı bitiyor ancak uykuda dinleniyoruz.
Oo pirim, hoş geldin. Dükkana geçseydik, çocuklar piknik yapıyor sanırım.
Olmaz İsmail amca. Biz sizin konuşmalarınızı dinlemeyi çok seviyoruz.
E iyi madem, çaylar da dükkandan olsun. Sizler ne içersiniz?
Biz süt ya da su içiyoruz İsmail amca. Gerisi zararda kullanmıyoruz.
Aferin yiğitlerime. Dükkanda mis gibi şıra var. Kendim yaptım. Koşup getirin, için şifa olsun.
Üf, bayılırım üzüm suyuna. Ellerine sağlık İsmail amca.
Afiyet olsun ciğerim. Ee, nasılsınız İsmail abi? İyisiniz inşallah. Nasıl olalım Mahmut? Çok şükür dükkandayız. Aynı devam. Sen nasılsın? Çok şükür abi, bir sıkıntımız yok hamdolsun. Gelemedim ne zamandır, özledim de sizi. İşler erken bitince hemen uğrayayım dedim. Ne iyi ettin, hoş geldin. Ben de Ahmet Yesevi Hazretleri ile ilgili bir meselede takılı kaldı aklım. Ama bir türlü bulamıyorum ansiklopedilerde. Daha önce okuduğuma eminim ama yok, onunla uğraşıp duruyordum.
Nasıl yani? Siz araştırmaları ansiklopediden mi yapıyorsunuz hala?
Ya nereden yapacaktık? Hakikaten nereden bakıp da bulacaklar Sadıkçım? Biz kütüphaneye gider, gazeteleri araştırır, ansiklopedi derken bir şekilde buluruz. Ama önce dedelerimize giderdik. Değil mi İsmail abi? Onlar bilmiyorsa ki bu çok nadir olurdu. O zaman doğru kütüphaneye.
Aa, biz direkt arama motoruna yazıyoruz. Her şey var orada. İnternete yaz, eski yeni hepsi önünde.
Ben yazmıyorum internete falan. Yapay zekaya bir sesli komut veriyorum. Oh! O hem araştırıyor hem anlatıyor. Hem özetliyor, hikaye haline getiriyor, soru hazırlıyor, sunum yapıyor. Hatta kendi resmimi koyunca sanki sunumu ben yapmışım gibi benim üstümden sunum yapıyor. Video haline getiriyor. Kafam rahat.
Oho Cemil, neler diyor senin ağzın? Ablanla senin aranda kaç yaş var yahu?
Dört yaş var İsmail amca.
Dört senede bu kadar kuşak farkı oluyor mu ya? Oluyormuş İsmail abi. Son otuz yılda teknoloji bilgiye erişim hızını yüz kat arttırmış. Yani X kuşağı bilgiye emek vererek kitap, ansiklopedi, gazete yoluyla ulaşmayı öğrenmişti. Y kuşağı geçiş döneminde hem analog hem dijital araçları kullandı. Z kuşağı ve alfa kuşağı yani iki bin on üç sonrası ise doğrudan dijital dünyaya doğdu. Bu durum bilgiye ulaşmak için çaba harcama kasını ortadan kaldırdı. Artık bilgi zahmetsizce bulunduğu için sabır, merak, derin düşünme becerileri hepsi köreldi gitti.
Biz de meraklıyız aslında.
Meraklısınız ama hızlı ulaştığınız için kalıcı olmuyor Sadık. Bizler ansiklopedi araştırırken araştırdığımız konu hariç bir sürü bilgi okuyoruz. O yüzden daha çok şey hakkında bilgi sahibi oluyoruz ama siz istediğiniz konuyu yazıp okuduğunuz için hızlı ulaşımın sonucunda akılda kalıcılığı az oluyor. Ve merak etmedikleriniz de önünüzde olduğu için sizi tetikleyen hiçbir şey kalmıyor. Mesela ben Ahmet Yesevi Hazretleri hakkında bir konu araştırırken bambaşka bir sürü hikayeye rastladım. Çok da beğendim onları. Sonra o hikayedeki bir konu ile alakalı başka bir merak oluştu bende. Hem onu hem Ahmet Yesevi'yi araştırmaya başladım bu sefer. Ama siz ay düzlemi, gezegenler hizası diye bir yazıyorsunuz internete. Sonraki aşamada merak edeceğiniz, edebileceğiniz ne varsa size bilgi olarak sunuluyor. O zaman ne oluyor?
Hızlı erişip üzerinde düşünüp hayal kurup beynimizin bizi diğer merak etmemiz gereken yere götürmesine izin vermeden tüm bilgiyi almış, sıkılmış, kapatmış oluyoruz.
Çaba olmadığı için de etkisi az, kalıcılığı ise hiç olmuyor.
Aynen öyle. Bugün çatışma bilişsel düze- düzlemde yaşanıyor. Yani artık değer değil, algı, dikkat, hız ve öğrenme biçimi farklı. Bir ebeveyn için disiplin, bir genç için baskı anlamına geliyor. Bir genç için özgürlük, ebeveyn için saygısızlık gibi algılanıyor. Bu farkın kaynağı artık sadece kültürel değil, nörolojik. Nörolojik çalışmalar gösteriyor ki dijital kuşakların beyninde ödül sistemi sürekli aktif. Yani sosyal medya bildirimleri dopamin salınımını etki tetikliyor. Ee, bu da sabır eşiğini düşürüyor. Bu nedenle gençler uzun vadeli hedeflere değil anlık sonuçlara odaklanıyor. Kısa video kültürü, işte Reels kaydırma, odak süresini sekiz on iki saniyeye kadar düşürdü. Sonuç, derin düşünemeyen, kolay sıkılan, sürekli uyarılma ihtiyacı duyan bir zihin. Ne güzel anlattın İsmail abi. Ben de şöyle düşünüyorum. Teknoloji duyguları yüz yüze yaşama ihtiyacını azalttı. Bir problem yaşandığında insanlar artık konuşmuyor, mesaj atıyor. Göz teması, ses tonu, sabır, empati, yani duygusal zekanın temel taşları çok zayıfladı. Bu durum özellikle gençlerde empati yorgunluğu ve iletişim becerisi düşüklüğü yaratıyor. Mizaç olarak içe kapanıklık, tahammülsüzlük, ben merkezcilik artıyor.
Diğerlerini anladım aslında. İnsan doğasını bozuyor şu anki sistem. Ama fıtrat ne alaka onu anlamadım. İnsan mizacı doğuştan gelmez mi?
Her insanın doğuştan gelen bir mizaç altyapısı vardır. Teknoloji bunu şekillendiriyor şu anda. Hızlı tepki veren mizaçlar, mesela kolerik tipler daha sabırsız ve agresif hale geldiler. Duygusal mizaçlar ise sosyal medya kıyaslarıyla daha da kırgınlaştı. Dengeli tipler vardır, flegmatikler, sürekli bilgi akışıyla kararsız ve yönsüzleştiler. Neşeli, dışa dönük mizaçlar vardır, yüzeysel ilişkilerle doyumsuz hale geldiler. Teknoloji mizacın doğuştan gelen dengesini bozarak kişilik deformasyonu üretiyor.
Yani yanlış kullanılan teknoloji bizim mizacımızı mı bozuyor?
Aynen öyle Fatımacığım. İsmail amcanız çok güzel anlattı. Eskiden bilgi yaşlıdaydı. Bugün çocuk Google'a soruyor. Baba ya da anne figürünün bilgi otoritesi çöktü. Artık ebeveyn değil, ekran rehber konumunda. Bu kuşaklar arasında otorite hiyerarşisini tersine çevirdi. Çocuk bilge rolünde, ebeveyn çaresiz bir gözlemciye dönüştü. Bu durum e, saygı, sınır ve rol bilincinde ciddi aşınmalar doğurdu. Eskiden mahalle çocukları vardı, şimdi Discord grupları var. Sanal ortamda sosyalleşme, yüz ifadesi, beden dili, sabır gibi sosyal kasları köreltiyorlar. Bu yüzden yeni kuşaklar topluluk içinde var olmayı değil, görünür olmayı öğreniyor. Sosyalleşme ben merkezli performansa dönüştü. Bu benlik algısında ciddi bir kayma yaratıyor. Varım çünkü görünürüm. Aynen öyle Mahmut Pirim. Teknoloji üretimi değil, tüketimi teşvik ediyor. Eskiden gençler üretkenlik yoluyla değer görürken şimdi izlenme, beğeni, takipçi sayısıyla ölçüyor, ölçülüyorlar. Bu da emek bilincinin ve sabır kültürünün kaybolmasına neden oluyor. Kuşaklar arası fark artık yalnızca yaş değil, anlam farkı da yüklendi. Biri üretmenin huzurunda, diğeri tüketmenin hızında yaşıyor. Bir evin içinde dede radyo zamanında, baba televizyon çağında, çocuk ekran evreninde yaşıyorsa bu üç zaman aynı anda var ama aynı anda birbirine dokunamıyorlar. Yani e, birlikte yaşamak var ama ortak bilinç yok. Çatışmanın kökü burada aslında. Zaman, değer, dil ve dikkat aynı düzlemde buluşmuyor maalesef.
Yani biz yanlış mı yapıyoruz teknolojiyi kullanarak? Ben hiçbir şey anlamadım.
Sanırım yanlış kullanmak problem Cemil. Şöyle düşün. Yani ben öyle anladım. Bir yemek var, çok faydalı, çok lezzetli diye hiç durmadan onu yiyorsun. Sonu ne olur?
Yani çok faydalı bile olsa sanırım midem bulanır. Sürekli yediğim için kusarım, hatta zehirlenebilebilirim.
İşte biz de teknolojiyi çok faydalı diyerek yanlış ve fazla kullan- kullanımla kendimizi zehirliyoruz. Yani ben böyle anladım. Doğru mu İsmail amca? Ben doğru anlamış mıyım?
Teknoloji geri döndürülemez çocuklar ama dengelenebilir. Çok doğru anlamışsınız. Çok da güzel örnekler verdiniz maşallah size. Sorun teknoloji değil, onun tek kaynak haline gelmesi. Eğer evlerde yeniden ortak zaman, ortak kelime ve ortak emek üretilmezse kuşak farkı artık sadece çatışma değil, kopuş anlamına gelecek.
Peki ne yapılması lazım İsmail amca? Biz doğduğumuz andan itibaren her şeyi akıllı sistemler sistemle bize sunuldu.
Kendimizi nasıl korumaya alabiliriz?
Aile bireyleri aynı evde ama farklı ekranlarda yaşıyor Sadık. Çözüm ekransız zamanlar belirlemek. Akşam yemeği, kahvaltı, kahva, haftalık aile toplantıları kesinlikle cihazsız olmalı. Çocuklar için ekran süresini kısıtlamak yetmez. Ebeveynin de model olması gerekir. Bir çocuk anne babasının sürekli telefonda olduğunu görüyorsa dikkati değil dağınıklığı öğrenir. Ayrıca ebeveynlerin dijital yetkinliğe sahip olması lazım. Yani çocuğa internete girme demek artık işe yaramayacak hale geldi. Asıl mesele dijital okur, okuryazarlık. Ne izliyor, kimlerle etkileşim halinde, hangi algoritma onu yönlendiriyor? Bu soruları anlamayan bir ebeveyn çocuğunu da koruyamaz. Aileler çocuklarının dijital kimliğini yasakla değil, rehberlikle yönetmeli. Ayrıca değer aktarımının gözle öğretilmesi lazım. Yani modern çocuk duygudan çok görselle öğreniyor. Nasihat değil, örnek davranış kalıcı etki bırakır. Bir baba sabır, merhamet, dürüstlük gibi kavramları anlatmaktan çok yaşamalı. Çünkü dijital kuşak davranışın görüntüsünü soyut değerlerden daha güçlü algılar. Eğitimde ise bilgi değil, düşünme becerisi öğretilmeli. Günümüzde bilgi zaten cebimizde. Artık fark yaratan şey bilgiyi nasıl kullanacağını bilmek. Okullarda hala ezber kültürü sürüyor. Oysa çağ yorumlama ve analiz çağı. Teknoloji karşısında dirençli bireyler yetiştirmenin yolu eleştirel düşünme, problem çözme ve üretim odaklı öğrenmedir. Okullarda dijital hijyen eğitimi verilmeli. Tıpkı beden hijyeni gibi dijital hijyen de öğretilmeli. Ne kadar süre ekranda kalınmalı, bilgi güvenliği nedir, dijital ayak izi neye dönüşür, nasıl oluşur? Bu bilinç verilmezse çocuklar görünürlük uğruna kendini pazarlayan bireylere dönüşür. İşte burada gerçek etki, etkileşim alanları oluşturmak değerli bizler için. Teknoloji yerine birlikte yapılan işler değer kazandırır. Bahçe düzenlemek, kitap okumak, yürüyüş yapmak, ev toplamak, aile oyun geceleri, ortak üretim alanı oluşturmak teknolojinin pasifleştirdiği paylaşma duygusunu yeniden canlandırır bizler için.
İsmail amca, söylediklerini tek tek not aldım. Sınıftaki arkadaşlarıma da anlatacağım. Başka bir şey var mı yani not almam gereken?
Yani bunlara tabii ki bir sürü eklemeler yapabiliriz Fatımacığım. Bir sürü eklemeyle arkadaşlarına da anlatabilirsin. Çok da güzel olur. Yani e, çocuk sadece okulda ya da evde yetişmez. İki sistem birbirini tamamlamalı. Öğretmen, ebeveyn işbirliği daim olmalı. Okulun verdiği mesaj ile ailenin verdiği mesaj çelişmemelidir. Öğretmen ebeveyni işin ortağı olarak görmeli, ebeveyn de öğretmeni denetçi değil rehber olarak konumlamalı. Teknoloji çağında çocukların en büyük açığı ise duygusal kas. Hayal kırıklığı, bekleme, kayıp, başarısızlık gibi duygularla başa çıkma becerisi öğretilmeli çocuklara.
Bunun en basit yolu çocuğun her duygusunu düzeltmeye çalışmamaktır. Üzülmen normal ama bu duygunun da bir ömrü var diyebilmektir. Üzülmesin diye uğraşmaktan ziyade bu daha değerlidir ve işe yarar. Bu cümle bir çocuğa yüz uygulamadan daha çok iyileştirici etki sağlar. Yani biraz uzattım çocuklar, kusuruma bakmayın. Kısacası her bir aile kendi içinde değişime başladığı anda çok büyük değişikliklere adım atmış olacağız. Yapacağınız çabayı sakın küçük görmeyin. Bu aynı herkesin kendi kapısının önünü süpürmesine benzer. Sokak hep temiz kalır, herkes eşit yorulur ve eleştirecek hiçbir şey kalmaz.
Çok teşekkürler İsmail amca. Olaya çok başka bir yerden bakmamı sağladınız. Biz oyun oynamaya geçebilir miyiz? Müsaade var mıdır?
Tabii ki çocuklar. Allah'a emanet olun. Siz oyununuzu oynayın, en yakın zamanda da sohbete gelin. Özlemişim sizleri. Mahmut Pirim, sen de Allah'a emanet ol. Gidiyorsun sanırım. Kendine çok dikkat et, yeniden çaya beklerim. Bu kadar arayı uzatmayalım. Ah İsmail abi, ne kadar özlemişim sohbetini. Doğru söylüyorsun. Arayı bu kadar açmamak lazım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çay için teşekkür ederim.
Merhaba domino taşlarım. Eşitlik artık herkese aynı imkanı vermek değil, herkese kendi doğasına uygun imkanı vermektir. Teknoloji çağında çocukları korumanın yolu izole etmekten ziyade farklılıklarına uygun bilinçle donatıp sürekli tetikte olup kontrol etmektir. Sizler de anlatırken zaten öğrendiniz değil mi? Nasıl güzel kullanabilirsiniz, ne kadar verimli olabilirsiniz ve en önemlisi uzak durduğunuz, kontrol ettiğiniz ve minimuma indirdiğiniz sürece bingo! Kazanıyorsunuz. Kocaman öpüyorum o zaman. Kendinize çok dikkat edin. Takip etmeyi, arkadaşlarınıza göndermeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.